Merhaba arkadaşlar.
Hello. Let's see what decisions you'll make today.
Bakalım bugün hangi kararlar alacağız? Chloe de merak ediyor.
Welcome to Detroit. I... Wait. I... I detect something unusual. <sighs> I'm sorry. I thought there was a problem, but everything's fine now.
Pekala, öyle olsun Chloe.
Accessing the story chart.
Evet, bir önceki bölümde Connor'la e, Cyberlife e, binasına girmiştik. Marcus'la e, bir protesto kararı almıştık. Barışçıl bir yürüyüş yapacaktık. Sonrasında Kara'yla oynadık. Kara'yla otobüse yetişmemiz gerekiyordu. Orada bölümü bırakmıştık. Şimdi oradan devam edeceğiz. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Detroit Become Human serimiz yirmi yedinci bölüm ile devam ediyor. Batı yakası sanayi bölgesi Detroit. Saat yirmi iki elli bir. Otobüs terminaline ulaş.
The last bus leaves in twenty minutes. That doesn't give us much time. We've got to move fast.
Evet, yirmi dakikamız kaldı. Otobüs terminaline ulaşmamız gerekiyor.
Are you all right?
I'm, I'm, I'm really cold.
Y K beş yüz ayarları sıcak soğuk hassasiyeti etkinleştirildi diyor. Kapatalım hemen.
You'll feel better now.
Thanks.
Evet, Alice'in artık bir android olduğunu öğrendik. Otobüs terminaline ulaş diyor. Burada bir şeyler var. Oo, androidleri asmışlar. Evet arkadaşlar, Marcus'un yürüyüşünden sonra artık androidleri topluyorlar toplama merkezlerinde veya e, yok ediyorlar, öldürüyorlar. Onun haberini almıştık, onu öğrenmiştik. Evet, Kanal on altının haberi Detroit e, yük gemisi operasyonundan bahsediyor. Evet, Jericho'ya saldırmışlardı, operasyon düzenlemişlerdi. Oradan kaçmaya başarmıştık.
Alalım bakalım. Silah alıyoruz. Abi silah verdiyse kesin yine aksiyon olacak. Kimseyi öldürmek istemiyoruz ama mecbur kalırsak da yapacak bir şey yok.
Come on. Let's not stay here.
No, please don't hurt me.
Shut up on your knees!
What are we gonna do?
We have to keep going if we want to catch that bus. Stay close to me. We're going to sneak past them without being noticed. We're going to make it, Alice, I promise you.
Aynen aynen, hiç aksiyona gerek yok. Sessizce sıvışıp gidelim abi. Otobüse yetişmemiz lazım.
Don't kill me! I didn't do anything!
Askerleri gizlice geç.
Shut up, I said! Are there many more?
En iyisi.
Look at them, they're like rats. The more you look, the more you find. I hope we don't have to spend the night here. I'm freezing my nuts off. It's gonna take weeks to clean up this fucking city. Believe me, we are far from finished yet.
There are soldiers everywhere. We need to be careful.
Come on, get moving. Hurry up. Get in.
Harbi her yer asker var ya. Abi burada yapacağımız bir hata çok kötü olur. Dikkatli gitmeliyiz.
Look over there. It's Luther.
Aa, Luther ölmemiş.
We can't help him, Alice. The soldiers are everywhere.
We can't just leave him. They're going to kill him.
Abi Luther'ı kurtar, devam et. E, kurtaracağız tabii ki. Luther'ı kurtarmamız gerekiyor.
Okay, let's go.
Daha önce kurtardık, Jericho'da bırakmıştık ama kaçmış anlaşılan, kurtulmuş ama burada yine yakalamışlar.
Hey, buddy.
Yine kurtaracağız. Luther bizim dostumuz, yoldaşımız.
This is a mistake. I'm human. I, I just want to go home. My wife is expecting me, and we're gonna.
We got orders to check all civilians.
No. No, please!
Fucking androids.
Bir silah bul. Abi silahımız var ki zaten. Aa. Yavaşça yaklaş.
Kara! You shouldn't have risked your life to save me. Where's Alice?
She's hiding nearby.
Kara, you saved us. We don't know how to thank you.
Go before they see you.
Aa şey. Ee, Jerry miydi? Neydi adı?
Alice!
Luther! I thought you were dead.
I was afraid I'd never see you again. I wanted to meet you at the terminal, but they caught me along the way.
Come on. We're close, but we don't have much time.
Hadi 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 hadi. Aman aman aman. Abi bir taş maş bir şey yok mu? Dikkatini dağıtsak. Heh, tamam şimdi şimdi. Hadi dön dön.
A checkpoint. We have passports, it should be okay, but you never know.
Maybe we should take the detour and avoid the risk.
We're almost out of time. We could miss the bus.
Yeah, but it might be safer.
Bir rota seç. Kontrol noktası riskli. üç dakika bir kilometre. Son otobüs kalkacak dokuz elli üç. Dolambaç daha güvenli on bir dakika. Abi on bir dakikamız yok ki. dokuz kırk dört. Abi mecbur kontrol noktası diyeceğiz. Risk-, riskli ama üç dakika. Mecbur buradan geçeceğiz abi. Tüh. Biraz bir iki dakika olsaydı güvenilir. on bir dakikada giderdik. üç dakika. dokuz otuz bir var. on bir dakika diyor. Yok abi yetişmez. Dolambaçlı yol. Yetişmez. Mecbur buradan geçeceğiz.
I don't like Humans who carry guns. They make me nervous.
Just stay calm, all right, Luther? Don't do anything until I say so.
I D, please. You do realize there's a curfew? Civilians aren't allowed out unless absolutely necessary. Where are you going?
Alice'i bahane et, sokağa çıkma yasağı, araba bozuldu, otobüs. Abi araba bozuldu.
Our car just broke down. We're finishing on foot. We live nearby.
He suspects something.
Sakin ol, dikkatli ol. Sakin ol abi.
Stay calm. Everything is fine.
You all right, little girl? She's trembling. Something wrong?
Hasta, soğuk, korku, hasta.
She's sick. A bad flu. We just need to get her home.
Sorry, miss, but we gotta be careful. There are deviants around and our guys are nervous. You should hurry on home.
Thanks.
Aa, geçiyoruz. <laughs>
Hey, wait a minute.
He knows, Kara. They're gonna kill us.
Lan bir şey yapma.
Don't do anything, Luther. You hear me?
They're gonna shoot. They're gonna kill Alice.
Ateş et, bir şey yapma. Abi dur, bir şey yapma. Germe ortalığı.
You dropped this.
Thank you.
You're welcome.
Geri geriyor bizi Luther ya, ağzını kırdım. Durup durduğumuz yerde aksiyon yaratacak ya. Ne güzel. Geçiyoruz. Allah'ım ya Rabbim, ger, gerdi beni Luther.
We're coming to you live from Detroit, where thousands of androids are marching through the city at this very moment. The leader of the Deviants, the one they call Marcus, is at the head of the march.
Something's happening in Detroit, Madam President.
<laughs> Aha, Marcus'la oynuyoruz. Woodward Bulvarı şehir merkezi, saat yirmi iki elli altı. Abi yürüyüş yapacağız Marcus'la şehir merkezine. Kampa doğru yürü diyor. Yürüyelim bakalım. Vay, Androidler toplama merkezi önünde eylem amaçlı toplanıyor. Askeri birlikler Android eylemine müdahale etmeye hazır. Astir. En sonki yürüyüşümüzde arkadaşlar bize ateş açmışlardı. En son kaçmayı tercih ettik. Kaçtık. Çünkü vuruyorlardı, öldürüyorlardı. Bizi de vurabilirlerdi.
Androidleri özgür bırak, kampa doğru yürü, insanları ikna et.
Here we are, the moment of truth.
Hiç şaşırmadım, hemen hemen ateş edecekler ya. Abi kamuoyu da medyalar da var, bizi izliyorlar ya. Barışçıl kışkırt kararlı abi, barışçıl her zaman.
We don't want confrontation. We are protesting peacefully.
Evet, kamuoyu yükseldi. Hayda. Ağzınızı kırayım sizin ateş açarsanız.
There's no turning back now.
Ne silahımız var ne bir şeyimiz var. Kararlı, sakin, suçla. Abi sakin. Ne olur sakin. <laughs>
We ask that you release all androids detained in camps and cease all aggression against us. We are peaceful. We will not resort to violence.
Evet, medya kamuoyu yükseliyor. Çok iyi be.
But we are not leaving until our people are free.
Ne yapıyoruz? Ha, kontrol bende, devam ediyoruz. Yürüyelim bakalım. Has! Abi ateş etmeyin ya. Ağzınızı kırayım. Lan! Lan! Vurmayın. Sakın vurmayın. Diz çök, otur, elleri kaldır, yumruk kaldır. Ee, abi diz çökün be. Diz çökün ya.
Are you gonna open fire on unarmed protesters?
Sakın, sakın. Hadi be, çıkın bir medya, birileri bir şeyler söylesin ya. Oo.
Yes, Michael, we are less than a hundred meters away and events are unfolding as we speak. We will continue to bring you live updates.
Abi işte medya ya.
Josh Douglas, Channel sixteen.
Kanal on altı.
Michael, back to you.
Canlı yayın yapıyorlar.
Marcus, what do we do now?
We hold out as long as we can.
Harikasınız ya.
Aha, Cyberlife Tower. Connor'la oynuyoruz.
Stay sharp.
Hayda.
Shit.
Aha. Yakalandık. Of. Harikasın be. Androidleri dönüştür. Oha abi. Oha, binlerce android var ki burada. Abi. E, nasıl dönüştüreceğiz?
Easy, fucking piece of shit.
Step back, Connor, and I'll spare him.
Ana.
Sorry, Connor. This bastard's your spitting image.
Ana, Connor'ın modelinden. Hadi be. Abi.
The bus terminal.
Tekrardan karaya döndük.
We've arrived, Alice. We made it.
Evet. Yaşasın.
The last bus for the border is full. Ticket holding passengers only. All departures are suspended until further notice.
Hayda. Çıkmanın bir yolunu bul mu?
We don't have tickets. They won't let us on. We're stuck here now. What are we going to do?
Aha, Markus'un yürüyüşünü çekiyorlar. Markus yürüyüş yapıyor. <laughs> Biz karayla oynuyoruz. Abi ne yapacağız? Abi bilet bul diyor. Kimden bilet nasıl bulacağız? Şu vatandaşlardan biri satar mı bize acaba?
My little... You stole my little girl!
Hasiktir. Todd mu?
Security! Over here!
Hadi canım. Vicdanla seslen, tehdit et, yüzleş, kurtul. E, vicdanla seslen.
Don't do this, Todd. They'll kill us if you hand us
Hikayen tehdit et, yüzleş kurtul. E, hikayen.
When your wife walked out, she took your daughter away. You couldn't live without her. So you bought yourself an android. A substitute little girl. You thought you could love her. That she would make you forget. But nothing could replace your child.
I just wanted to prove to myself that I was a good father. She was wrong. But I fucked it all up all over again. She was right in the end. I didn't deserve them. But I miss my little girl. You don't know how much I miss my little girl.
Uh, is there a problem, sir?
No. I made a mistake.
Helal olsun be Todd.
Sorry.
Sana o kadar kızdık, o kadar şey yaptın bize ama
Good luck.
gerçekten yürekli bir babaymış. Alice'i durdur, bir şey yapma. Abi bir şey yapma sakın. Gerçekten yürekli iyi bir babaymış. Abi Todd zaten uyuşturucu kullanıyordu. O yüzden kızını dövüyordu. O yaptığı hareketler bu yüzden de. Ne yapacağız şimdi?
Thank you. Security check.
Aha. Markus'un yürüyüşü.
Please don't move.
Şu an yürüyorlar abi kampa doğru.
Marcus.
Thank you.
I think Oliver likes you. Is she yours? Yes. She's adorable.
That's it. Got the sandwiches. I called your mom. Let's get going before we miss our bus. You got the tickets, right?
Yes, honey, in my bag.
Great. Let's go then.
Aha. Aha. Yoksa bilet mi? Abi yok böyle bir şans. Biletse var ya. <laughs> Tamam abi, bilet bu yüzde yüz. Bu aynı şanslıyız ya.
I'm sorry. Oh my god, I am so sorry. I, I was sure. I, I don't know what happened.
Shit, I don't believe it. You can't have lost them. Did you have a good look in your bag?
They were in my backpack. The, the envelope must have fallen.
Fuck. Excuse me, you, you didn't happen to see a blue envelope somewhere, did you?
<laughs> Abi ne olur bana sorma lütfen, sorma, sorma bana.
It has our bus tickets in it and... Oh, never mind.
Sorma abi, sorma be abi, biletleri geri ver, biletleri sakla. Abi şimdi abi basamadın da.
No. Sorry.
What are we gonna do? We can't stay here.
Abi yapmayın böyle bir kararlar verdirtmeyin bana.
We have to find a safe place for Oliver.
Abi onlar insan, bilete ihtiyacı yok zaten ki ne.
I'm so sorry, honey. I don't know what happened. They were right here in my bag. I...
Abi yok, saklamamız lazım.
Come on, Alice.
Bilete ihtiyacımız var. Yoksa öleceğiz abi.
Security check.
Son şansımız bu bizim. Biz androidiz abi, onlar insan, onlar bir şekilde yine otobüse yetiş abi.
Please don't.
Biletleri göster.
Got your tickets?
Yes, here they are.
Okay, go ahead.
Üzgünüm ama bunu yapmak zorundayız. Bizim hayatımız söz konusu ve bu bizim son şansımız. Ki yani çalmadık etmedik abi, yerde bizim şansımız o yerde bulduk abi. Ne olur ger germeyin beni <laughs> böyle sorularla.
What's going to happen to that family and their baby?
Allah'ım ya Rabbim. Alice.
Will they die because of us?
Rahatlat, dürüst. Abi rahatlat.
No. No, of course not.
Bir şey olmaz onlara, sakın öyle düşünme. Ya germeyin beni Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım Luther, Allah için sen bir şey, sen <laughs> gerdin zaten beni yeterince.
Ya bakma, Allah için bakma Kara ya. Yapacak bir şey yok maalesef, üzgünüz. Abi Kara kurtuldu sanıyorum inşallah. Markus'la oynuyoruz. Aha, medya izliyoruz ya abi, çok iyi ya. Destekleyici çünkü şu an kamuoyu. Barikatı güçlendir. Abi. Farklı şemasına bir bakmak istiyorum. Markus'un gösterisi devam ediyor henüz. Androidler geri adım atmaz. Şu andan sonra her şey yine değişebilir. Hiç belli olmaz. Connor'a bakıyoruz. Boş. Connor Cyberlife Tower'da. Evet, burası dolu. Abi Connor şuradan yeni Connor Hank'i rehin alır. Abi burada işte bölüm bitti. Kara Detroit'ten ayrılıyor. Bakalım, tabanca bulduk. Abi tabancayı niçin aldık? Neyse, iyi ki kullanmadık. Luther yol ayrımında kurtarıldı. Evet, Luther'ı kurtardık. Yukarıya doğru gitti. Taşı aldık. Askerlere taşla vurduk. Jerry kaçtı. Luther bizimle. Terminala güvenlik noktasına geldik. Kontrol noktasına ulaştık. Oradan farklı bir yol gidiyormuş. Kontrol noktasına ulaşamazsak eğer. Evet, Luther bizi gerdi orada. Sakin davranmasını istedik ve yol farklı <laughs> yöne doğru gitti. Evet, otobüs terminaline geldik. Burada of abi, Todd karşımıza çıktı. Todd'u ikna ettik. Alice bir aileyle tanıştı. T V izledik. Bileti düşürdüler. Bileti çal mı? Abi ne çalması, bileti bulduk biz, aldık ya, gittik ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Alice Todd'a elveda der. Ve bundan sonrası farklı bir sürü sona giden, of iki ayrı ana yola giden ve ortada bir yol var. Üst tarafa gitmişiz. Abi üstten gideceğiz mecburen artık. Umuyorum ki doğru yol, güzel yol, iyi yol. <laughs> Otobüse bindik, daha devamı varmış. Ana menümüze dönelim. Abi çok gergin, çok heyecanlı bir şeydi. Bir bölümde artık sona yaklaşıyoruz.
I don't know what happened to me last time. My behavior was not compliant. Please accept my apologies.
Evet arkadaşlar, serimiz çok heyecanlı, güzel gidiyor. Artık sona yaklaşıyoruz. Bir sonraki bölümde çok şeyler değişeceğe benziyor. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.